Kısa adı DENİB olan Denizli İhracatçılar Birliği, ihracat pazarlarına daha aktif erişim sağlamak ve müşterilerle iletişimleri kolaylaştırmak amacıyla online bağlantı odası kurdu. Denemesi de yapıldı bu projenin. İlk bağlantı da Rusya'ya gerçekleştirildi. Pandemi sürecinde ekonomik ilişkilere de büyük kolaylık sağlaması planlanan projeyle tüm üyeler müşterileriyle birebir görüşme imkanına sahip olacak.
На сто шестьдесят на два.
Pandemi sebebiyle ziyaretlere ara verildi. Virüsün yayılım hızının azaltılması amacıyla temas kurmak imkansız hale geldi. Denizli İhracatçılar Birliği üyeleri artık müşterileri nerede olursa olsun birebir görüşebilecek. Birlik tarafından ihracat pazarlarına daha hızlı erişim için online B iki B odası kuruldu. DENİB Online B iki B odasında ilk iş görüşmesi de gerçekleştirildi. Tanıtım lansmanında Rusya ile bağlantı kuruldu. Akıllı tahta vasıtasıyla ve yüksek çözünürlüklü kameralarla kullanıma hazır hale getirilen odada üyeler müşterileriyle birçok projeyi de paylaşabilecek. Günümüz koşullarında pandemiyle yükselişe geçen dijital dünyaya daha hızlı bir şekilde adapte olmak isteyen birlik, bu süreçten daha az etkilenerek ihracatın artırılması hedefiyle yola çıktı. Akıllı tahtayla üye firmaların online B iki B odasını kullanması için randevu almaları gerekiyor.
Burada yüksek çözünürlüklü kameralarla, akıllı tahtamızla müşterileriyle birebir görüşmeler yapabilecekler. Akıllı tahtanın marifetlerinden faydalanabilecekler. Çünkü an, o anda bilgisayarda yapamadığınız birçok özelliği akıllı tahta marifetiyle yapabilmeniz mümkün. Kendi kataloglarını, kendi fotoğraflarını e, U S B vasıtasıyla getirip anında yükleyerek kendi U S B üzerinden o bilgileri kullanıp bilgileri burada bizde e, bırakmadan tekrar götürebilecekler. Buradan mail atabilecekler. Mailler üzerinde e, oylama yapabilecekler toplantı anında.